Bam diye ücretsiz ve Battlefield'ın ikonik oynanışına sahip bir Battle Royale hayatımıza girdi. Gelin RedSec'le tanışın. Ücretsiz olarak oynayabileceğiniz bu Battle Royale, Battlefield'ın kaliteli oynanışına sahip ve kendine has bir takım özellikler barındırıyor. Nedir peki bunlar? Her şeyden evvel RedSec'te zamanla alanımızı daraltan en ölümcül halkalardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Hani bu turu seviyorsanız ve alanın daraldığını gördüğünüzde aman ya halka yaklaşsın önemli değil biraz dışında çıksam da bir şey olmaz diye düşünüyorsanız bu fikri kafanızdan çıkartın arkadaşlar. Büyük problem yaşarsınız arkadaşlar. Dolayısıyla alanın içinde kalabilmek için hep bir adım öteyi düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Bir diğer özellik ise Battlefield 6'yı oynayanların tahmin edebileceği üzere yıkılabilir binalar. Daralan çemberin dışında kalmak mümkün olmadığında ya bir yol bulacağız ya da bir yol açacağız mantığıyla hareket etmemiz gerekiyor. Ve bunu da yıkılabilir çevreyi avantajımıza kullanarak yapabiliyoruz. Bu sayede oynadığımız her oyunda oyuncuların tercihleri ve yıktığı binalara göre de şekillenen bir savaş alanıyla karşı karşıya kalıyoruz ve mümkün mertebe yıkılabilir binaları taktiksel olarak kendi lehimize işleyecek şekilde kullanıyoruz. Battlefield 6'nın oynanış kalitesine sahip olan, az evvel anlattığım özelliklerle de donatılmış ve en güzeli de oynaması ücretsiz olan bir Battle Royale ilginizi çekiyorsa hiç vakit kaybetmeyin. Oynamak ve detaylı bilgi almak için linke gidebilirsiniz. Link açıklamada.